Ne örüyorsun lan çöpçü Ali? Gene çöp mü topluyorsun?
Yeni meslek mi buldun lan? Al bunu da topla.
Siz ne anlarsınız be çevreden? Ulan aslında sizi de toplatmak lazım da.
Çocuklar, bu haftaki konumuz geri dönüşüm. Hepimiz geri dönüşüm malzemeleri toplayıp projeler yapmaya başlayacağız.
Bu harika. Eski malzemeleri dönüştürerek yeni şeyler yapmak çok eğlenceli olacak. Ama hani çöpleri karıştıracağız ya, bize birazcık garip bakmazlar mı? Geri dönüşüm önemli bir şey oğlum. Kim ne derse desin ben yaparım. Zaten yapıyorum.
Çöplerin içinde dolaşmak mı? Ben yokum. Bu resmen utanılacak bir şey.
Aynen öyle öyle ya. Iy, ıslak ıslak. Ben karıştırmam çöp falan.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü zaten böyle bir proje içerisindeler. Biz de Süleyman Şahlı olarak Sincan için var mıyız?
Allah Allah, şu çocuklar ne yapıyorlar ya?
Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz böyle?
Geri dönüşüm için malzeme topluyoruz abla.
Bu topladığımız malzemeler hem Sincan'a hem okula hem de çevremize katkı sağlayacak.
Dünyaya da katkı sağlayacak abla. Dünyaya da katkı sağlayacak.
Bunu neden yapıyorlar ki? İnsanların onlara nasıl baktıklarını görmüyorlar mı?
Aynen ya, baksana kadınlar nasıl garip garip bakıyor onlara. Ay.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Toplasa var oğlum, hayırdır?
Görüyor musun? Burası bizim çöplüğümüz oğlum, hayırdır?
Asıl size hayırdır. Dünya insanlığın ortak çöplüğü değil mi? Hem bu sokaklar sizin olsa da dünyada bizim ne olacak?
He, ne olacak dünyada bizim?
Oğlum susun la. Kız haklı. Hayırdır kardeş? Siz burasının yabancıları mısınız?
Hey, hey, durma bir bak etrafına. Çer çöp doldu bak en yakınına. Bakma sen kimselerin lafına, doğayı çevreyi koy hep kafana. Doğa, çevre ve ekosistem, dillerde artık değil istem. Bak sonunda hep çöple dolduk. Söyle nere gider ekosistem. Durma sen de haykır, dünya bizim de kalsın doğada senin izinde. Durma haykır doğa de çevrede, dünyanın sonu kaçıncı evrede. Susma haykır, bu dünya bizim de kalsın doğada kalsın izinde. Bil ki sen varsın her işin merkezinde. Susma haykır.
Oğlum kesin kaybolduk ya.
Oğlum bu taraf, oğlum harbiden ya bu tarafta olduğundan emin misiniz?
Çünkü bebeler yalan mı söyleyecekler? Yılların kağıtçıları. Vallahi dolandırılmayak ha. Burada bizi dövseler, gebertseler hiç kimse görmez. Allah aşkına. Lafı çok uzatmayın da şu navigasyona bakın. Bilim denen bir şey var. Şu tepeyi açtık mı tesis gözükecek zaten.
Oğlum niye böyle faydalı şeyler hep uzakta oluyor ki? İnsanlar geri dönüşüm için atıklarını hep getiremesinler diye mi?
Çocuklar, maalesef biz bu kadar az bir malzemeyi alamıyoruz.
Boşuna mı uğraştık? Baksana ellerime hala.
Ama o kadar Sincan için, ülkeniz için uğraşmışsınız. Alalım gitsin.
Dünya bizim,
Sadık, oğlum gel buraya. Oğlum, bunları al sabahkilerin yanına götür. Çocuklar çok güzel bir iş yapmışsınız aslında. Sincan için, ülkeniz için dönüştürmeye devam edin. Tamam mı? Aferin size. Al oğlum.
Enayiler.
Abo! Abo! Tüm emeklerimiz boşa gitti ya.
Oğlum harbiden. Bir haftalık emek çöp oldu gitti.
Çöp değil, geri dönüşecek onlar.
Baksana şu ellerimin haline. Hala acıyor.
Ne yapacağız yani? Artık çöp toplamayacak mıyız?
Susun be! Yok oram ağrıyor, yok buram ağrıyor. Ben devam edeceğim. Pes etmeyeceğim. Benim öğretmenime de, Sincan'a da, ülkeme de sözüm var. Dünyaya da.
Kaç yıl oldu aramızda öksüz gibi dünyamız. Çok çeşit doyduk da bozuldu mayamız. Biz çocuklar var iken bitmeyecek davamız. Sanmayın yalnız ülkem sahipsiz, dünya bizim. Dünya bizim, dünya bizim, yok olan dünya bizim. Küçük bir dönüşüm sokaktaki bu izim. Dünya bizim, dünya.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oldu lan? Bunu mu arıyorsunuz?
O bizim paramız. Bizim paramız.
Mehmet amca söyledi. Kaptırmışsınız gene paranızı.
Neyse ki bulduk. Sokaklar bizim oğlum.
Alın bunu çocuklar. Sokaklarda, dünyada. Sizin olsun. Dönüştürmeye devam.
Dünya bizim. Dünya bizim.
Dünya bizim, dünya bizim, yok olan dünya bizim. Küçük bir dönüşüm sokaktaki bu izim. Dünya bizim, dünya bizim, boz olan dünya bizim. Ülkemde değil yalnız, her yerde benim izim. Kimi yakar ve yıkar aldırmadan mirasa.